Abi Reyhanlı'da ekonomik durum, piyasa nasıl sence? Canlı mı? Esnaflar iş yapabiliyor mu? Piyasa nasıl veya Suriyelilerin gitmesi Reyhan'daki esnafların satışlarını etkiledi mi?
Çok mahvolduk bu Suriyeli gittikçe. Biz krizin içinde çiftçiyiz.
Evet.
Battık çiftçilikte. Malımız para yapmıyor. Her şey zam. Bu Suriyeli gittikten sonra pişman olduk. Şimdi niye işçi bulamıyoruz şimdi. 1 milyon bir işçi bulamıyor.
Köyde oturmuşuz.
Köyde oturmuşuz.
Köyde eleman yok mu?
Eleman yok. O kadar sıkıntıdayız biz çiftçiye. Ne anlatacak?
Ya, yani amca diyorsun Suriyelilerin gitmesi hem iş yükünden dolayı bir sıkıntı, artı malı da satamıyoruz.
Reyhanlı güzel de çok zarar etti bize. Ha, evet, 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 evet.
Nüfus azaldı çünkü.
Evet, ha, Reyhanlı'da alışveriş herkes durgun yani satamıyor malı.
Evet.
Çünkü niye orada zebze pazarlarda, köylerde işçi bulamıyor şimdi.
Durgunluk var yani.
Önceden olduklarında hani nüfus çoktu, piyasa daha hızlıydı, canlıydı.
Aho çoktu.
Evet doğru, sıkıntı yaşamıyorduk o zaman ama şimdi biraz sıkıntı var.
Ama şimdi çok sıkıntı yaşıyoruz, evet.
Artık Allah hayırlısını versin diyelim.
Evet.
Sağ olun.
Kısmet hayır. Allah hayırlısı versin. Başka
Yani Suriyeli vatandaşların gitmesi ekonomiyi ister istemez Reyhanlı'da
Aho çok çöktürdü. Reyhanlı yarı yarıya çöktürdü. Git caddelerde bütün bakkal açılan yerler, dükkanlar hepsi kapalı.
kapalı.
Camlar, arabalar kapalı hiç.
Evet.
Reyhanlı artık. Allah hayırlısı versin. Evet.
Allah esnafımıza yardımcı
Ha,
Amin amin
olsun diyelim, çiftçimize
ha, ha.
cümlemize inşallah.
yardımcı olsun diyelim.
Evet, Allah razı olsun.
Amin amin inşallah baş.
İnşallah eski düzen, eski canlılık.
Biz her zaman köyde oturuyoruz, Kurtuluş Köyü'nde.
Evet.
Seni dinliyoruz yani böyle haberlerde,
Allah razı olsun
Takip ediyoruz sizi.
alışverişte
amca.
Memnun kalıyoruz.
memnun oluruz. Her zaman dinliyoruz yani.
Allah razı olsun amca.
Biz de kısmet oldu
İnşallah.
İşiniz
buradan geldik.
Sağ
rast gelsin,
Sağ
ol, Allah razı
ağzınıza
ol, Allah
olsun.
sağlık.
razı olsun.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Sağ ol,
Teşekkürler, sağ
Sağ olun.
kolay gelsin.
İyi günler.
olasın abi. Allah razı olsun.